Dünyanın en güçlü doktoru kim? Twitter'daki bazı kullanıcılar, Microsoft'un kurucu ortağı Bill Gates'in Google'da dünyanın en güçlü doktoru olarak listelenmesine tepki gösteriyor. Bill Gates neden Google'da dünyanın en güçlü doktoru olarak listeleniyor? Bill Gates, dünyanın en güçlü doktoru ifadesi, Politico'nun 2017'de yayınlanan "Dünyanın en güçlü doktoruyla tanışın, Bill Gates" başlıklı makalesinin başlığında yer alıyor. Bu nedenle hem başlık hem de soru benzer ifadelere sahip olduğundan Google makaleyi paylaşılan konusu nedeniyle daha üst sıralarda kullanıcılarına gösteriyor. Bill Gates'ten makale içinde Dünya Sağlık Örgütü'nün en büyük ikinci donör olduğu ve sağlık sektörüne 2000 yılından bu yana 2,4 milyar dolar bağış yaptığı bilgisi de yer alıyor. Bill ve Melinda Gates Vakfı, Dünya Sağlık Örgütü'nün web sitesinde hayırsever vakıflar bölümünde bulunuyor.